Sivil toplum kuruluşlarından çeşitli meslek örgütlerine kadar herkese, kim gelirse gelsin. Bu eğitimi sürdürmekte. Tabii bu bina bitti. Hatta o zaman Sanayi Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank Bakan'a da açtırdık. Çünkü buranın parasının bir kısmını da bakanlıktan almıştık destek olarak. Depremden sonra tabii daha bir kıymeti anlaşıldı ve daha çok gelenimiz gidenimiz oldu. Önce burada teorik bilgi alıyor. Sonrasında da yan tarafta deprem simülasyon alanımızda yaşanmış olan bir depremin şiddetinin etkilerini birebir insanlar hissediyor. Bugün de değerli başkanımla birlikte hem Gençlik Vakfı'nın gönüllüleri var hem de AFAD gönüllüleri. Bugün iki program birden aslında denk geldi.
Birliğiyle gerçekleştirdiğimiz projemiz. Sağ olsunlar AFAD'dan kıymetli müdürüm bu anlamda bize çok alan açtı. Üniversitemizin kıymetli gençlerimizle bir duyuruya çıktık ve 317 civarında bir başvuru aldık. Tabii elhamdülillah. Tabii şöyle maalesef memleketimiz AFAD'la alakalı zaman zaman sıkıntılar yaşıyor. Dün de tekrar bir kardeşimizi, hocam da müdürüm de bilir, bir tane kardeşimiz vefat etti. Bir binanın altında kaldı.
AFAD'dan verdiler, evet.
Evet, şimdi geldiğimiz noktada ne kadar kıymetli bir eğitim olduğunu hep birlikte görmekteyiz. Tabii bu noktada doğuda, bölgede tek olmasıyla birlikte deprem simülasyon merkezi bizim için çok kıymetli. Siz de bu anlamda kapılarınızı bizlere açtınız. Bütün kardeşlerimin adına teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. AFAD İl Müdürlüğümüze, İnönü Üniversitemize, Yeni Fikirler Topluluğu kardeşlerimize hepinize adına çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.